Hadi bakalım. Kim var kim yok. Şöyle bir bakalım. Okuldan çıktım. Ofise doğru yürüyorum. Şöyle bir gelenlerle sohbet edelim. Hem iki gün yok. Canlı yayınlar bitti mi? Ne oldu diyenler var. Bitmedi arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa bu akşam devam edeceğiz. 2 günlük bir yok vardı sadece. Daha doğrusu. Dün biraz dersim yoğundu. Ondan önceki günde biraz yorgundum. Erken uyudum, dinleneyim dedim. Ondan yoksa canlı yayınları devam ettireceğiz. Bitireceğiz bir şekilde. Erken olur, geç olur. Bir şekilde o taramaların hepsini bitireceğiz. Miniklerim. İyidir. Siz nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Boğun Serkan merhaba. Merhaba Almas Striker. Yapacağız, yapacağız, devam edeceğiz.
Falan filan biraz dedi. Keşke dedi. Genel olarak
Aynı sorular geliyor. OFÜ nedir? Şimdiden çalışsam kazanır mıyım? Merhaba hemşire. MEB taramalarını devam edeceğiz bu gece arkadaşlar. Bu gece önce AYT'yi yapacağız kaçırdığımız. Sonra da eğer uykum gelmezse doğa ve kimya TYT'den de bir konu. İki konuyu aradan çıkarırız. Aleykümselam Erkin. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Ay. Zayıflamak lazım be. Buralardayım Hedef hemşire, sen nasılsın? Görüşürüz Boğun. Merhaba Belinay, ne yapıyorsun? Bu akşam büyük ihtimalle bir aksilik olmazsa yayın yaparız ya. Bu akşam bir en son sıvı çözeltiler yapmıştık. Entalpi yaparız. Bir de doğa ve kimya. Veya entalpi ve hızı beraber yaparız. Bakalım artık hangisi kafamıza eserse. İki konu yaparız yani. Ya bir tyt bir ayt ya iki ayt yaparız. Tekrar talon. Son ay bol bol tekrar yapacağız. Ben öğrencilerime Milli Eğitim'in mezun testlerini verdim. Çözebilecekseniz dört dörtlük testleri, 3 adımları veya yani Milli Eğitim'in bir serisini alıp baştan sona çözün bence. Hepsini bitireceğiz YKS. Allah bir aksilik vermezse, bir sağlık sıkıntısı olmazsa hepsini bitireceğiz. Merhaba Ege.
Unuttum boyunu posunu. Ay. Daha düne kadar güneş güzeldi ya. Şimdi güneş neden bu kadar yakıyor? Güzel Erkin. Mantıklı ama bir yandan her dersinde baştan sona bir test tekrar yap. Neden? Çünkü Milli Eğitim Bakanı ısrarla diyor. Milli Eğitim kaynaklarından çözeceğiz diyor Talon. İyidir iyidir Ege. Biraz bir gün yorgundum, bir gün de yoğundum. Ondan dolayı yapamadım. Bugün inşallah yapacağız. Merhaba Yusuf. Belinay sen neredeydin? Hedef Hemşire sen neredesin? Burası şöyle. Şu an akşam güneşi var. Ve güzel bir hava. Yürümesem dursam aslında çok soğuk değil de çok sıcak değil de yürüyünce biraz daha sıcak oluyor. Kırıkkale ısınıyor mu ki hiç? Kırıkkale ile beraber. Kırıkkale. Dur. Evet. Tüm İç Anadolu genel olarak ısınmıyor zaten. Efendim Edo. Ağrı'da. Ya vallahi İç Anadolu daha soğuk ya. Hedef Hemşire Ağrı'dan. Görüşürüz Ege. Organik kısmında dört dörtlüyü tarayabilirsiniz. YKS. Bu o olağanüstü. Çok iyi. Ofise gidiyorum Merve. Okuldan çıktım. Ofise gidiyorum. Bu endüstri süper be. Geleceğin yöneticileri ve zenginleri arasında arkadaşımız. <laughs> Edo o da nazar olmuş. Bir şey olmaz. Sevdiğim bir bölüm olmuş tahminimce. Sıkıntı olmaz o kadar. Buradayım Salih, sen neredesin? Ne? Organik Raptor. Yok, takvimi değiştirmeyeceğim. Konu sırasına göre. Hedef Hemşire inşallah bakalım. Erzurum'a kadar geldim de Ağrı'ya gelmedim. Merhaba Ayşe. Devam devam Salih. Evet. Bu çiçeğin adını bilen.
İnşallah Edo. Ne oldu? Hedef hemşire. Hangisi? Kime aşk olsun? Kimle aşk olsun? Nasıl aşk olsun? Ağaç çiçeği. O zaman ağacın adı ne? Bilmiyorum ki Yusuf. Kaç il gezdiğimi. Bir ara bakmıştım haritadan ama aklımda değil. Zakkum evet. YKS biliyor. Erzurum'a kışın gitmiştim. Soğuktu. Yani beklediğim kadar soğuk değildi işin aslı. Ve şeyi güzeldi. Neyi? Cağ kebabı. Zakkumun kökünü yemeyin. Erzurum'a kısıtlı bir süre için gelmiştim ya. Uğrayabilecek bir zamanım yoktu. İnternet gidip geldi. Dediğim gibi Turkcell güya her yerde çekiyor. Ama denizin ortasında çekmiyor. Denizin ortasında değil, denizin ortasında. Merhaba Berna. Ne yapıyorsun? Yorgun. Tekrar yap. Artık tekrar zamanı arkadaşlar. Oh. Berna. Çağ değil, Cadro. Diyarbakır, Mardin, Antep oralara gittim evet. İyidir Berna, sen nasılsın, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor çalışmalar? Üç gündür. Geceleri çok sakin oluyor. Git. Hedef hemşireye izin verdim. Gidebilirsin. Hani bir şey diyen olursa Sait hocamdan izin aldım dersin.
Evet, yayın bir daha gitti geldi. <laughs> Evet diyordum ki ne, hangi akılla? Şu anki aklımla mı? Mı? Bunlar çok değişti. Şu anki aklıma Türkiye birincisi olsam da yine neyi nasıl yapacağım dediğim bir şey. Lisede ama ilk tercihim elektrik elektronik mühendisliğiydi. Kimya dördüncü tercihimdi. Ne diyor? Şimdi üniversiteyi okuyacağınız şehir o güneş yeri. Evet. Şöyle ofisi uzaktan göstereyim. Şöyle şu ağaçlı yolu geçince eğitim danışmanlığı diye güzel bir hava var. Yani aslında Olsun. Ben